Bu özel geceye hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Duvar dekorasyonu için kullanılan en yaygın malzeme her ne kadar boya olsa da duvar kağıtlarının kullanımı da bir hayli arttı. Sektörün önde gelen firmalarından GMZ Wallpaper düzenlenen lansman programında Türkiye'nin farklı illerinden gelen temsilcileriyle bir araya geldi.
Bu geceyle beraber 2022 yılında da siz değerli iş ortaklarımız ve ustalarımızla beraber yolumuza katkılarınızla beraber devam etmeyi umut ediyoruz.
2005 yılında başlamış olduğumuz duvar kağıdı yolculuğumuza ilk günkü heyecan ve azim ile devam ediyoruz. Bugün sizlerle yeni kataloğumuz Art Elegance'ın lansmanı için toplandık. Art Elegance kataloğu için dünya genelinde birçok tasarımcı ile çalışıldı. Günümüz trendlerini takip eden çizgiler taşıyan kartelamız, umuyorum ki siz değerli bayilerimiz ve ustalarımız tarafından da beğenilecektir.
Açılış konuşmasının ardından firmanın İran'da inşası devam eden yeni fabrikasının tanıtım videosu da misafirlerle paylaşıldı.
Biz İran'da, Tebriz'de bir fabrika kurulumuna başladık. 5 ay gibi bir sürecimiz oldu. Bu süreç içerisinde tabii inşaat, toprak falan derken bir yere getirdik. Şimdi 12. ayın itibariyle de makinelerimiz tekrar geliyor. İnşallah artık Türkiye'nin dışında yatırımlar yaparak hizmet etmeye devam edeceğiz. GMZ ailesi olarak birlikte ve beraberlik içerisinde.
2021-2022 büyüme planlarını anlatan şirket yetkilileri yeni koleksiyonlarını tanıttı.
Bu güzel ekibe güçlü bir alkış istiyorum sizlerden.
Toplantının son bölümünde başarılı bayilere ödül takdim edildi.